Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli din kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu'nun rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşlerim, sizinle bazı not aldığım konuları paylaşacağım inşallah. Durumun ne kadar fesat olduğunu görmeniz için. Şimdi değerli kardeşlerim, asgari ücret sekiz bin beş yüz T L'ye çıktı. Çıkı çıkmaz zaten e, aynı şekilde yine milletin cebinden alındı. Ee, nasıl oldu bu? Şimdi e, en temiz bir daireye kiracı olarak gir, girseniz iki bin beş yüz T L, yer yer değişiyor. E, beş yüz T L yan gider, elektrik, sudur, e, gazdır. üç bin. Şu anda e, dört kişi, küçük bir aile yani, dört kişilik bir aile haftalık bin lira yiyor. E, yani bunun içine giyme, yeme, e, özel yeme, gezme, tozma masraflarını katmadık. yedi bin beş yüz lira sadece bu örneklerden gitti. Ee, bunun üzerine ne oldu değerli kardeşlerim? Bu konunun biri daire fiyatları. Şimdi ben e, takipte olduğum özellikle bir e, favoriye de almıştım daire. Hmm, Kayseri Erkilet bölgesinde dört artı bir e, daire bir milyon T L'den asgari ücret e, sekiz bin beş yüze çıktıktan sonra bu ilan silindi ve tekrardan bir nokta beş milyon T L fiyatlandırarak kondu. Şimdi değerli kardeşlerim, bu daire Kayseri'de. Ee, şimdi benim burada size maliyet olarak bir bilgi vereceğim. Mesela örnek veriyorum. Çekmeköy veyahut da Beylikdüzü'ne bakın. Bu da Türkiye sınırları içinde. Ee, üç artı bir daire veyahut da dört artı bir daireye bakın. Şu anda dokuz yüz bin T L civarlarında. Burada şunu anlayabiliriz. Ortalama dört artı bir dairenin üç yüz elli dört yüz bin liraya mal olduğunu görebiliriz. Burada Çekmeköy'deki veyahut da Beylikdüzü'ndeki müteahhitler ortalama işte yüzde yüz karla satmaya çalışıyor. Burada maalesef üç yüz dört yüz bin T L'ye mal ettikleri, yani kırk dairelik yaptıkları bir apartmanda dört yüz bin lira kar farkı yetmiyormuş gibi bunu tutup bir buçuğa çıkarıyorlar.
Ee, son zamanlarda bunu kanıtını şöyle görebiliriz değerli kardeşlerim. Müteahhitler son iki sene içinde e, inanılmaz bir şekilde e, on beş yirmi milyon T L e, değerinde arabalara binmeye başladılar. Bu da normal değerli kardeşlerim. Haksız kazanç sağladıkları için e, haydan gelen huya gidiyor yani aslında. Yani bunları neden bu arkadaşlar iki sene öncesinden binemiyorlardı? Yani normal e, işte Porsche'sine, Mercedes'ine tabii ki biniyorlardı ama bunların yine bir üst sınıfı olduğu için onlara binemiyorlardı. Çünkü çok pahalılar. Mesela Lamborghini gibi, Rolls Royce gibi, değil mi? Bunların maliyeti çok olduğu için şimdi neden binebiliyorlar bunlara? Yani üç yüz dört yüz bin liraya mal ettiği daireyi tabii ki bir buçuk milyona satarsa yani bu özel uçak da alır değerli kardeşlerim. Maalesef e, bu düzen bu şekilde devam ediyor. E, zengin orta kesim fakir. Maalesef bu orta kesim e, tamamen yok edildi. Burada e, üst yani e, zengin kesimine çık- çıkmaya çalışan kişilerin çoğu kazandı bu yarışı. Çoğu da maalesef kazanamayıp orta kesimle beraber yok olup fakir durumuna düştü. E, ve bu olay da ben bu olayı da şöyle e, isimlendiriyorum. Şimdi bir şirket düşünün. İsmi Türkiye. Başında e, Recep Tayyip Erdoğan diye bir şirket sahibi var. Bu şirketin işte üst kesim e, firmaları olan e, siz deyin beş bin, ben diyeyim on bin kişi. Bu kişiler maalesef her şekilde milleti çarpıyorlar, vuruyorlar, dolandırıyorlar. Bunun önüne de güya Tayyip Erdoğan asgari ücretini sekiz bin beş yüz T L'ye çıkarmakla engellemiş oluyor. E, halbuki ki e, kendi alıp arkadan şamarı ke- e, vuran kendisi. E, mesela şimdi her şeyin önüne geçiyorsa, değil mi? Her şeye derman olabiliyorsa neden bu fahiş fiyatların önüne geçmedi hala? Neden bu fiyatların e, önüne geçip bir e, yani dur diyemedi? Neden demiyor? E, buradaki olay yani Türkiye'nin bu özelleştirilip geliştirildiği, e, bu da nasıl geliştirildi? Tabii ki yap işlet devret sistemiyle şirketlere verildi. Bu şirketlerde zaten dönüşümü milletin e, e, sırtına yükledi. Bu e, arkadaşlar her şekilde bu durumu kullanıyor.
Her, her şekilde bu arkadaşların menfaatine oldu. Genellikle yavaş yavaş da bunu görmeye başladınız. E, Sosyete kesiminden bazı zenginler Tayyip Erdoğan'ı desteklemeye başladı. Neden? Çünkü bunların işine geldiği için. Bu paralı arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ı, bu sosyete kesiminden arkadaşlar Recep Tayyip Erdoğan'ı niye destekler? Çünkü desteklemesi lazım. Desteklemezse düzeni bozulacak. Yolu da bu arkadaşa, çünkü arabası var. Değil mi? Altında araba var. Bu araba hızlı araba. Gidecek yol istiyor. Ee, uçak havalimanı da bu arkadaşı lazım. Köprüler de bu arkadaşı lazım. E, fakir nereye gidecek? Fakir her şekilde kaybediyor değerli kardeşlerim. Yani aslında ben burada orta kesime sesleniyorum. Yok olmuş orta kesim. Size sesleniyorum. Oyda seçimde kime oy vereceğinizi iyi düşünün değerli kardeşlerim. Ee, şu anki e, bu Erdoğan fanatiklerini e, aslında hiç e, söz konusu yapmak istemiyorum. Burada bazı kör olmuş Erdoğan fanatikleri var. Neyin ne olduğunu bilmeyen. Yani bu zaten her zaman fakirmiş. Ee, yani canı yanmadığı için değişimi sadece güya değişimi kendine yaramadığı için sadece değişimi gören kişiler, kör kişiler Erdoğan'ı destekliyorlar. Çünkü bunların bir çıkar ve menfaati olmadığı için şimdi altında arabası yok. Yani öyle ya, hangi yolu kullansın, hangi köprüyü kullansın, cebinde para yok, hangi havalimanını kullansın? Bu fanatik olmuş arkadaşlar, yani aynı FETÖ gibi Recep Tayyip Erdoğan'ın işte camilerde veyahut da konuşmalarda veyahut da yaptığı İslami İslami yaptığı konuşmalarla kör olan arkadaşlar, bu fanatik arkadaşlar maalesef e, bu desteklemeyi devam ettiriyorlar. O yüzden değerli kardeşlerim, e, bu Türkiye'nin e, çok sıkıntılı bir durumudur aslında. Yani bu haksız kazanç önceden de vardı. Şu anda kat kat üç yüzüne dört yüzüne yükseldi bu kazançlar. Ee, özellikle müte- şeyden bahsediyorum. Konut meselesinden bahsediyorum. Ve bunu da Türkiye'nin zenginleri yapıyor. Yani genel olarak yapılıyor bu haksız kazanç. Bu haksız kazanç da belayı çeker, zulümü çeker değerli kardeşlerim. Ee, bu azgınlıktan, fuhuştan, zinadan e, bu artı olarak e, seneler dahil oldu bu meseleye. O yüzden değerli kardeşlerim, e, Allah Celle Celaluhu rızası için e, bu seçimde kime oy vereceğinizi e, iyi araştırın, iyi düşünün. Efendime söyleyeyim, e, mantıklı düşünün, akıllı düşünün. Yani ortama bakın. E, bu sosyetik e, C H P'si, P K K'sı, efendime söyleyeyim bu e, örgüt olan cemaatlerin ne kadar Türkiye genelinde yayıldığına bakın. E, etrafımızda güya e, bütün ümmete e, babalık yapan Erdoğan var ama bakın Türkmenistan'a bakın. Değil mi? Yani Ukrayna ve Rusya'nın arasını yapan Erdoğan güya ümmetin başı, e, Türkmenistan'da insanlar katlediliyor. Oraya bir müdahale etmiyor. Bunlara iyi bakmamız lazım değerli kardeşlerim. İki harçlılığın arasını yapıp bir tarafta da Müslümanın ölmesine göz yuman bir insan vardır başta. E, o yüzden değerli kardeşlerim, e, iyi düşünelim. Allah Celle Celaluhu'nun rızasını düşünelim. Onun rızasını gözetleyerekten hesabımızı, kitabımızı yapalım inşallah. Sizler Allah Celle Celaluhu'na emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.